Herkese merhaba. Bugün sizlerle mum fitilinin ideal boyutunu konuşacağız. El yapımı mumların üretim aşamasında bazen mumu görsel olarak tamamlaması adına veya mum fitiline yapılan bazı süslemeler sebebiyle mum fitili uzun olarak bırakılabilir. Ancak güvenli ve konforlu bir yanış için mumu yakmadan önce fitil uzunluğunu mumun üst yüzeyinin en fazla 1 santimetre yukarısında kalacak şekilde ayarlamalıyız. Peki ya ayarlamazsak ne olur dediğinizi duyar gibiyim. Hadi gelin hep birlikte keşfedelim. Birazdan görmüş olduğunuz bu tatlı mumu 3 santimetre uzunluğundaki fitilinden yakacağız ve bakalım mumumuzda nasıl bir yanış gözlemleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Mumumuzu yakıyoruz. Oluşan alevin büyüklüğü ekrana sığmayacak kadar fazla. Fitil aşağı doğru iniyor gibi görünüyor. Aslında yalnızca küle dönüyor ve bu durum belki ilk yanışı değil ama sonraki yanışları olumsuz etkileyebilecek bir durum. Normalde mumlar her yandığında fitilin alevi alan yerinin yanması normaldir. Ancak fitil çok uzun olduğunda alev çok büyüyeceği için fitilin neredeyse tamamının kül olması ve mum söndüğünde dahi alevin fitili külleştirmesi gözlemlenebilir. Hadi bunu da deneyip görelim. Şimdi ekrana çok dikkatli bakıyoruz. Fitil bir türlü sönmüyor, görüyor musunuz? Burayı hızlandırılmış izliyoruz ve bakın hala sönmüyor. Peki ne öğrendik? Mumu yakmadan önce fitil yüksekliğini maksimum 1 santimetre olarak ayarlamayı unutmamalıyız. Bugünlük bizden bu kadar. Bilgiler size faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.